Yeni bir lezzetle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Amerikan cookie'si yapıyoruz.
Cookie'si.
O zaman başlayalım. Geçelim malzemelerimiz: çikolata, un, şeker, esmer şeker, tereyağı, karbonat, vanilya, yumurta. Geçiyorum hemen. Şimdi ilk olarak tereyağımızla başlıyoruz. Mikser kullanmayacağız. Çünkü şekerimizin iyice erimesini istemiyoruz. O kurabiyenin içindeki o çıtırtıyı alabilmek için şekerimizin iyice böyle komple erimesini istemiyoruz. Esmer şeker. Esmer şeker yoksa normal şeker kullanıp bir iki kaşık pekmez yeterlidir. Bir iki kaşık pekmez ekleyince bir kaşık da un ekleyin. Çünkü hani kıvam vesaire içine sıvı girecek. Dengelemek adına bunu güzelce karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırdık. Erimedi. Yani eritmedik mikser kullanarak. Dediğim gibi o çıtırtıyı yakalamak için. Şimdi yumurtayı ekliyoruz. Bir yumurta, bir yumurta sarısı var. Neden yumurta sarısı? Yumurta sarısının böyle hafif ipeksi kıvamı. O yüzden hani içinde de bu ortasındaki o sakızımsı lezzeti, böyle o sakızımsı kıvamı arttırmak için onu kullanıyoruz. Bunu bir tur iki tur daha karıştıralım iyice yumurta sarısı özleşene kadar. Evet, yumurtayı da karıştırdık. Bu arada tereyağı oda sıcaklığında olması gerekiyor ki hani şekerle iyice karıştırabilelim. Şimdi unumuzu katılara geçiyoruz. Unumuzu, kabartma tuzu değil, karbonatımızı, vanilyamızı ekliyoruz. Hiç konuşamıyorum ben videolarda. Ne oluyor bana?
Nazar nazar.
Nazar. Şimdi bir şey <laughs> derdim değil. Şimdi karıştırıyoruz bir iki turda. İyice unu yedirene kadar karıştırıyoruz. Evet, karıştırdık. Şimdi içerisine son malzememiz çikolatayı ekleyeceğiz. Ama küçük bir yere değinmek istiyorum. Neden karbonat kullandık, kabartma tozu değil? Kabartma tozu şişirecek. Bizim zaten hamurumuz yayılacağı için, içinde tereyağı olduğu için yayılacak. Böyle karbonat onun çok fazla yayılmasını engelleyecek. Böyle kağıt gibi olmasın diye karbonat kullandık. Vanilya böyle hafif böyle lezzet katsın, işte hoş olsun diye. Şimdi çikolataya geliyorum. Asıl malzeme içerisindeki çikolata.
Chocolate, çikolata. <laughs> Çikolata şöyle bir şey. Bitter çikolata kullanabilirsiniz. Sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Veya sadece beyaz çikolata kullanabilirsiniz. Beyaz çikolata kullandım. Hepsini denedim. Her türlü denedim. En güzeli yaklaşık 150 gram kullanacağız biz çikolatayı. Çikolata çok eleştiri gelecek burada bak. Çikolata mı? Çikolata mı? Çikolata.
Çikolata.
Heh, çikolata Aslı. 75 gram sütlü, 75 gram bitter. Yedikçe yiyebileyim. Hani böyle yemeği sevdiğim için belli de oluyordur. <laughs> Yiyebileyim. O yüzden yarısı sütlü, yarısı bitter olacak. Çok sütlü sadece beyaz çikolata kullanırsanız bu sefer çok tereyağlıymış gibi oluyor. Ha, güzel oluyor mu? Oluyor. İçine çok az böyle bir 20-30 gram da şey ekleyebilirsiniz, sütlü çikolata. Çok konuştum, çikolatayı ekleyeyim artık.
Yengemin çikolata deyişi geldi evet aklıma.
Ha?
Yengemin çikolata deyişi geldi aklıma.
Ne diyor? Nasıl diyor?
Nasıl diyordu? Hatırlayamadım.
Hangisi? Neyse isim verme de. <laughs>
Güzel.
Ya isim verme diyorum sana, duyuyorlar.
X yenge.
3 tane var. Üçü de kendisi zannetsin. <laughs> Tatlı falan yapayım, deneyeyim diye küçük tatlılar yapıyorum. Hiç kalorisi olmayan, çok lezzetli.
Asla.
İşte neymiş? Çok senin yüzünden kilo aldım. Dedim yemeyin. O zaman yapma. Yapıyorum, yiyorlar. Sonra kilo alıyorlar. Löpür löpür yerlerse omni gırtlak tabii alırlar. Çikolatayı iyice içerisine yedirdik güzelce. Şimdi dolaba atacağız. Bir yarım saat bekleyecek en az. O tereyağı oda sıcaklığında eridiği için kendini toparlayacak hamur güzelce. Kendini toparladıktan sonra porsiyonlayıp fırına atacağız. Ama siz bunu isterseniz size püf noktalar vereyim hemen. Şimdi püf nokta şeyini açalım, diyaloğunu. Porsiyonlayın. Doğrama tahtasına, tepsiye dizin. Üzerine streçleyin, buzluğa atın. Bir saat dondurun. Sonra poşetlere koyun. Misafiriniz geldiğinizde direkt çıkarın. Tepsilere koyun. Kıvamını göstereyim size. Şu anki kıvamı böyle. Ellerdim de şimdi çok linç yerim. <laughs> O yüzden. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şimdi bunu streçleyeceğim. Streçimi alayım yönetmenim. Hemen
Çivi kaşığımızı alabilirim.
alabilirsiniz. Keşke şu tabakları da alsaydınız.
Yönetmenim ben, garson değilim.
Şimdi güzelce streçleyip dolaba atacağız. Yarım saat dediğim gibi, isterseniz bir gün önceden de yapıp ya bir gün de dinlendirebilirsiniz. Ama en az yarım saat o tereyağı kendini toparlasın diye, fırında çok fazla yayılmasın diye.
Ver bunu da al. Alır mısınız? Özür dilerim.
Evet, alabilirim.
Güzelce fırına atıyoruz. O zaman hayır, <laughs> dolaba atıyoruz.
Fırına mı atıyorum?
Güzelce dolaba atıyoruz. O zaman porsiyonlamada görüşmek üzere. Evet, hamurumuzu yarım saat falan dinlendirdik, işte 45 dakika. Yarım saat arasında. Şimdi hamurumuzu porsiyonlayacağız. Ben dondurma kaşığıyla porsiyonlayacağım. Siz isterseniz normal kaşıkla da porsiyonlayabilirsiniz. Ama porsiyonlarken elinizi böyle hafif çeşmenin altında nemlendirin. O şekilde elinize porsiyonlarsanız elinize hiçbir şekilde yapışmıyor. Bu da bir püf nokta. Yaklaşık 15 tane, yani 10 ila 15 arasında şey çıkıyor. Kurabiye çıkıyor. Tabii o sizin porsiyonlamanıza göre değişiyor boyutu. Hani çok koyarsanız hamuru daha az, daha çok koyarsanız az, az koyarsanız çok çıkıyor. Ters orantı. Şimdi dondurma kaşığıyla porsiyonladım ben. Üzerlerine biraz bastıracağım ki hani yayılmalarına biraz daha yardımcı olmak için. Ve biraz böyle çekeceğim ortaya doğru. 6 taneden fazla koymanızı tavsiye etmiyorum. <laughs> 6 taneden fazla koymanızı tavsiye etmiyorum çünkü hamur zaten yayılacak. Yayılacağı için birbirlerine yapışıp bir tepsi kurabiye istemiyorsanız bütün şey yapın. Üzerine böyle hafif ekleyin ve 6 taneden fazla koymayın. Hafif ekleyin diyorum, bastırın değil diyeceğime hafif ekleyin. Şimdi fırınımızın derecesi 180 derece fansız fırında. Yaklaşık 10 dakikadan, yani en az 10 dakika, en fazla 13 dakika pişirin. Üzeri renk alana kadar böyle pişirin. Bir de sizin fırınınızın, hani her fırın farklı pişiriyor. Kendi fırınınızı tanıyorsanız zaten az buçuk anlarsınız hani ne zaman piştiğini. 10 dakikadan sonra hani sürekli fırında bakın. Dakika dakika. Ortası pişmemiş diye hani biraz daha pişireyim diye sakın hani fırında daha fazla pişirmeyin. Çünkü zaten ortası çiğ kalacak. Çiğ değil de sakızımsı olacak. Kenarları çıtır. Hafif renk alınca çıkaracağız. O zaman tadımda görüşmek üzere. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Fırından yeni çıktı, sıcak sıcak. Şimdi almayı deneyeceğim. Ve evet, çıktılar. Harikulade. Hepsi. Kenarı çıtır, ortası sakızımsı. Tazeliğini 2 güne kadar koruyabiliyor. Böyle kavanoza koyup kapatıp saklayabilirsiniz. Hemen bir tanesinin tadına bakıyorum. Ay, elim yandı. <laughs> Yönetmenim gene gözünüzün önünde. <laughs>
Arkamın önünde.
Enfes. Buyurun hadi size de. Alsana kız. <laughs>
Hmm.
Böyle sıcak sıcak. Harika. Ha. <laughs> Oho, almadı.
Çok lezzetli olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bir de fark etmişsinizdir. Bar çikolata kullandım. Doğradım küp küp. Bu küçük zarlar boyutunu doğradım. Daha rustik bir görüntü sağlıyor. Damla çikolata içinde böyle çok şey duruyor. Hani yuvarlak yuvarlak durduğu için bu böyle parça parça, yani şu şekilde durduğu için daha hoş duruyor. Daha rustik bir görüntü. Arkasında göstereyim. Şey gibi, makyaj videosu gibi. <laughs> Bunu kullanıyorum bana. Çok güzel. Ellerime sağlık. İyi ki de yapmışım. Sizlerin de afiyet olsun. Denerseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda denediğinizi belirtmeyi, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.